Evet, geldik babetimizin üst kısma geçişine arkadaşlar. Tabanımızı ördük, birleştirmemizi yaptık. Bir zincir çektim ve burada iç kısımdaki tek dallarını alarak sık iğne yapıyorum. Bu şekilde üst kısma çıkıyoruz. Tüm etrafını bu şekilde tek dallarını alarak sık iğne yapıp gelelim. Tek dallarını alarak arkadaşlar komple etrafını dolandım. Son topuktaki birleştirme yerime geldim. Ve son tek dalımı da alıyorum. Burada ilk yaptığım sık iğne ile birleştiriyorum. Burada iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Şimdi çakma trabzan yapacağız. Bu bizim ilk sıramız oluyor arkadaşlar. Çakma trabzan olarak nereye kadar yapacağız? Onu da göstereyim. Çakma trabzan şu şekilde arkadaşlar. Başını doluyorum. Batıyorum. Ve üçünü birlikte çekiyorum. Çakma trabzanlarımızı nereye kadar yapacağız? Onu da göstereyim. Şimdi orta kısmını buluyoruz arkadaşlar. Şu şekil yapabilirsiniz. Böyle katladığınız zaman burun kısmında orta kısım şurası oluyor. Evet, tam 7 tane doldurmuştuk. O 7 tane doldurduğumuzun tam ortası oluyor arkadaşlar. Buradan sağ tarafa doğru 23 tane sayacağız. Orta hariç 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23. bir işaret takalım. Burası bizim modeli uygulayacağımız yer arkadaşlar.
23. işaret taktım. Ve buradan da 23 tane sayacağız. Orta hariç 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23. de burası oluyor arkadaşlar. Bu işaretimizi de alıp buraya takalım. Evet. Şu kısımlar çakma sık iğne olacak. Hep patiğimiz, babetimiz bitene kadar. Yani şu kısmı yapacağız. Örneğimiz bu ön kısımda olacak. Şimdi buraya kadar çakma sık iğnelerimizi yapalım ve modelimizi kuralım. İşaretlediğimiz yere yaklaştık. Son çakma sık iğnemizi yapalım arkadaşlar. Burada işaretimizi çıkartalım. Burası bizim modelimizi başlayacağımız yer arkadaşlar. Nereye kadar? Bu işaretlediğimiz yere kadar. Şimdi burada başını doluyorum ve bir trabzan yapıyorum. Tekrar başını doluyorum. Tersten bir trabzan yapıyorum. Bir tane daha tersten trabzan yapıyorum. Başını doladım. Bir önden trabzan yapıyorum. Şu şekilde. İki tane tersten trabzan yapıyorum. Tığımı alttan taktım ve bir trabzan yaptım. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Burada atladık herhalde.
Evet. Düzden trabzanımı yaptım. Şimdi tersten yapıyorum. Bir tane düz, iki tane alttan trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi düz, iki tane ters. Düz trabzan şu şekilde. İki tane ters trabzan. Bir tane düz trabzan. Yani şu direklerden arkadaşlar 16 tane direğimiz olacak. Şuraya gelene kadar. Bir tane daha göstereyim. Başını doladım. Şimdi tersten alıyorum. Bir trabzan yapıyorum. İkinci tersten trabzanımı yapıyorum. Bir önden trabzan yapıyorum. Bu şekilde batırıyorum. İşaretlediğimiz yere gelene kadar bu şekilde arkadaşlar 16 tane trabzanımız olacak. İşaretlediğimiz yere geldik arkadaşlar. Son iki tersim yaptım. Şimdi bir tane de en son üstten düz olan trabzanımı yapıyorum. Ve çakma trabzan ile devam ediyorum. Modelimiz hariç arkadaşlar komple bu etrafı hepsi çakma trabzan olarak devam edecek. Bu şekilde karşılıklı olarak getirdik. Sayalım. İlk ön trabzanımız şuradaydı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane düz trabzanımız var. Önden aldığımız lastik yani arkadaşlar. Bir ön lastik, iki arka lastik olarak işaretlediğimiz yere kadar yaptım.
Şimdi bundan sonra başlangıç yerine gelene kadar çakma trabzan yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde başlangıç yerine kadar çakma trabzanlarımızı yapıp gelelim. Topuk kısmına birleştirme yerine geldik arkadaşlar. Son çakma trabzanımızı da yapıyoruz. Ve burada ilk yaptığımız sık iğnenin içini kaydırma olarak birleştiriyoruz. 2 zincir çekiyorum. Başını doladım. Ve dibine çakma trabzan olarak devam ediyorum. Modelimizin başlangıç yerine gelene kadar yapalım. Şu kısma kadar. Modelimizi kurduğumuz yere geldik arkadaşlar. Başını doluyorum ve iç kısmından belinden dolayarak ön lastiğimizi yapıyoruz. Ön lastiği yaptık arkadaşlar. Şimdi de arkadan şu kısmından ters olarak trabzan yapıyorum. Arka lastik olarak yapıyoruz. Bir ön lastik belinden doluyoruz. Trabzan yapıyorum. Şu kısmından arka lastik yapıyorum. 2 tane. Bir ön lastik, iki arka lastik. Bu şekilde arkadaşlar 3 sıra öreceğiz. Yani ön lastikleri ön lastik olarak, arka lastikleri 2 tane arka lastik olarak ön kısmı bu şekilde. Bu diğer tarafların hepsini çakma trabzan olarak yapıp hiç artırma eksiltme yapmadan aynı bu şekilde 3 sıra yapalım arkadaşlar. 3 sıranın bitiminde, örneğin bitiminde çakma trabzanımızı yapıp 4. sıramızın başında buluşalım. Evet, 3 sıra şeklinde ön modelimi yaptım. 4. sıramda çakma sık iğnelerini yaptım, geldim arkadaşlar. Şimdi burada Ön lastiği örüyoruz. Arka lastikleri kesiyoruz arkadaşlar. Tığım taktım, birini aldım. Tığımda bıraktım. İkinciyi de alıyorum. Tığımda 3 tane var. Üçünü birlikte çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz, videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de arkadaşlar, kameramın azizliğine uğradım. Diğer patiğimden devam edemeyeceğim. Onu ben yaptım, bitirdim, kameraya çektim. Kamera kaydetmemiş maalesef. Onun için ben tekrardan bir patiğe başladım. Aynı şekilde devam edeceğiz. 3 sıra yaptık. İlk düzümüzü örüyoruz. Düz örgümüzü. Bu bizim 4. sıramız arkadaşlar. Şimdi tersin birini alıyoruz. Birini ilmeğimden çıkarttım. Tığımda bekletiyorum. Burada kesme işlemi yapacağız. Diğerini de alıyorum. Yarısına kadar örüp tığımda 3 tane var. Üçünü birlikte çıkarıyorum. Tekrar düzümü örüyorum. Düz lastik olarak. Tersleri kesiyorum arkadaşlar. Tığımda beklettim. İkinci ters sık iğnemi aldım. Üçünü birlikte kestim. Bu şekilde devam edeceğiz. Ön kısmını bu şekilde yapalım. Çakmaları çakma trabzan olarak yapalım. 5. sıramızda buluşalım. Geldik 5. sıramızın model başına arkadaşlar. Burada şu kısmı batmıyoruz. Hemen düz olan lastiğimizin olduğu yere batmıyoruz arkadaşlar. En son burada bırakıyoruz. Buraya tekrar sık iğne, çakma sık iğne yaparsak artırma oluyor. Şimdi 5. sıramızın model başında ön lastiğimizi örüyoruz. Arka lastikleri kesmiştik. Burada da bir tane örüyoruz arka lastik olarak. Yani bir ön lastik, bir arka lastik 5. sıramız.
Bu şekilde bu sıramızda yapalım. Çakma trabzanlarımızı da yapıp model başımıza gelelim. 6. sırada buluşalım. Modelimizin çakma trabzanlarımızın olduğu yerde arkadaşlar hemen bu lastiğin dibine burada da batmayın. Buraya battığınız zaman tekrar artırma olur. Burası lastiğin boşluğu. Hemen şu kısımdan çakma trabzanlara başlıyoruz. 6. sıramızın model başına geldik. 6. sıramızda da ön lastiğimizi alıyoruz. Tığımda bıraktım. Arka lastiğimi alıyorum. Tığımdan çıkarttım ve üçünü birlikte kestim. Ön lastiğimi aldım. Tığımda bıraktım. Arka lastiğimi alıp tığımdan çıkarıp tığımda 3 ilmek var. Üçünü birlikte çıkarttım. Burada kesme işlemi yapıyoruz. Ön lastiği ve arka lastiği birlikte kesiyoruz. 6. sıramızda böyle arkadaşlar. Lastikli babetimizin sadece ön kısmında işlem var arkadaşlar. Arka tarafını komple çakma trabzan yapıyoruz. Farklı bir şey yapmıyoruz. Bu şekilde 6. sıramızda. 6. sıramızın model sonunda arkadaşlar burada bir tanesi tek geldi. Bunu da tek öreceğiz. Tekrar çakma trabzanlarımıza devam ediyoruz. 7. sıramızın model başına gelene kadar yapalım. 7. sıramıza geldik. 7. sıramızda da ön lastiklerimizi örüyoruz arkadaşlar. Sade ön lastiklerimizi örüyoruz.
16 tane ön lastiğimiz olacak. 7. sıramızda böyle arkadaşlar. Diğer babetimi çekerken videom kapandığı için bunu ben tekrardan başladım. Bunu 51, diğerini 48 olarak başlamıştım arkadaşlar. Bunu 51 olarak başladım. Bu bir tık daha büyük. İsterseniz bu 3 tane yaptığımız sırayı 4 olarak yapabilirsiniz daha büyük numaralarda. Yalnız ben bu şekilde gösterdiğim için 3 tane olarak yaptım. Yani bu 38'de, 39, 40'da şu tabanın biraz yükselmesi için 4 sıra olarak yapabilirsiniz bu kısmını. Farklı bir şey yok. 8. sıramıza geldik. Çakma trabzanımızı yapıyoruz son. Şimdi burada yapacağımız işlem, ön lastiğin tekini alıyorum, tığımda bekletiyorum. İkinci ön lastiğimi alıyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Burada 16 tane ön lastiğimiz var arkadaşlar. Bunu 8'e düşüreceğiz. Bu şekilde 8. sıramızda ikisini birlikte kesiyoruz. 9. sıramızda da hanımlar çakma trabzanlarımızı yaptık. Birleştirme yerimizden başladık. 9. sıramızın çakma trabzanını yaptık ve lastik kısmına geldik arkadaşlar. Burada da tekrar aynı hepsine gelen ilmeklerime çakma trabzan yapacağım. Gelen ilmeklerime çakma trabzan yapıyorum. Ve 10. sırada kaydırma olarak bitireceğiz arkadaşlar.
Evet, bu şekilde birleştirme yerine kadar çakma trabzanlarımızı yapalım. Birleştirme kısmına geldim arkadaşlar. Ben burada ipimi kopartacağım. Çünkü üzerinin kaydırmasını kahverengi iple geçmek istiyorum. Tabanı kahverengi yaptığım için. Şimdi diğer kahverengi olan ipimi aldım arkadaşlar. Siz bunu aynı renginden yapacaksınız. İpi koparmanıza gerek yok. Buradan devam edip kaydırmanızı yapabilirsiniz. Burada ipimi sabitliyorum. Aynı başlangıç yerinden tığımı takıp bir zincir çekeceğim. Bu ipimizi kaybedeceğiz içinde. Şimdi burada arkadaşlar 10. sıramız olarak bitiriyoruz. Burada kaydırma yapacağız. Kaydırma şu şekilde. Tığımı ilmeğimden geçirdim. İlmeğimi aldım. Diğer ilmeğimin içinden geçirdim ve kaydırdım. Bu şekilde ilmekleri hiç atlamadan hepsine kaydırma yapıyoruz. Bunu ne çok sıkı ne çok gevşek olarak yapın. Orta kararda başladığımız yere gelene kadar kaydıralım arkadaşlar. Evet, bu şekilde tüm etrafını kaydırıp geleyim. Evet arkadaşlar, babetimiz bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Videonun başında gösterdiğim babetim buydu. Aynı şekilde yaptım arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yapmadım. Sadece sayısını biraz uzattım. Onu da bu kısımda yaptım.
Bu 37 numara, bu 38 numara oldu. Hiçbir farklılık yapmadım. Sayıları, ön kısmı hepsi aynı. Süsleme işinde arkadaşlar böyle isterseniz cırt cırtlı alıp yani içinden dikebilirsiniz. Ben o şekilde yaptım, diktim. Bunların kendinden cırt cırtlı olup çıkıp bunu çıkartıyorsunuz. Alttaki duruyor. O şekilde yıkanıyor arkadaşlar. Benimki şu an çıkmıyor. Ben komple diktim. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz kanalımda pullu fiyonk olan babet süsü var arkadaşlar. Bir de yuvarlak pullu babet süsüm var. O şekilde de yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram'daki hesabım da aynı Hobisel Tasarımlar. Orada da çok aktifim. Takip etmek isterseniz beklerim. Yaptıklarınızı benimle paylaşırsanız da paylaşırım arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın. Örgüyle kalın.